Ne alıyorsun Özdemir? Arkadaşlar Özdemir bugün AVM'ye geldi. Ama şeker olmaz. Şeker senin dişlerini çürütüyor. Özdemir, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Onu mu aldın? Evet arkadaşlar Özdemir yürüyor. Annen nerede? Anneni bul. Çabuk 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 çabuk.
Neredesin?
Ay, Özdemir annesini kaybetti. <laughs> Anneyi ara Özdemir.
Anne, neredesin?
Ay buldu. <laughs> Özdemir annesini buldu arkadaşlar.
Gel sana parfüm sıkalım gel.
Evet. Özdemir parfüm deneyecek.
Ay dünyam diyor. Gel. Mis gibi koksun. Hadi nereye gidelim şimdi senle? Bugün Özdemir'in günü arkadaşlar. Telefon aldık, yapboz aldık, şeker aldık.
AVM'de yemek de yedi.
Evet. Şimdi dondurma zamanı. Hadi bakalım dondurma neredeymiş? Ne? O şeker de almış.
Özdemir neli dondurma alacaksın?
Çilekli mi? Hadi gel bakalım neredeymiş bu dondurma. Hadi söyle bakayım dondurma nerede? Bekle bekle gel yanımıza gel. Yine oyuncak bölümüne gitmiyoruz Özdemir.
Arkadaşlar yapboz aldı hala oyuncak istiyor Özdemir.
Hani neredeymiş? Aa, hayır hayır almıyoruz. Yürü. Dondurma zamanı. Gel dondurma alalım gel. Gel takip et beni. Hadi söyle teyze dondurma alalım mı?
Dondurma alalım mı?
Tabii ki. Neli istiyorsun?
Ben şeker var.
Şeker aldı.
Burada yok sanırım. Geri gitsek mi ne yapsak? Buralarda Özdemir hadi geri gidelim. Burada yok. 100 lira galiba. Gel.
Anne gel. Anne gel burada alalım.
Orada yokmuş dondurma diğer tarafta. Gel.
Anne gel burada alalım.
Ne alacağız orada?
Anne burada atalım.
Oturalım mı? Nerede oturacağız? Yer yok ki oturalım. Neyse oturalım bakalım bir yer bulmuş. Yürü.
Gidelim bakalım.
Oyuncak değil mi?
Aa masalara bak.
Kesti diyeyim dayanıklı mı değil mi de.
Özdemir, oturmak ister misin?
Tamam karışma yazı, yazıya karışma. Hadi otur dinlen.
Oturabilirsin.
Dinlen biraz yorulmuş herhalde. Tamam sen şöyle oturtalım. Tamam ben otururum sen biraz otur dinlen. Dinlen gidelim sonra.
Oo. Özdemir yapbozunu burada mı yapacak acaba?
Yapbozunu
Şöyle göstereyim Özdemir'in yapbozunu.
Peki sonra açacağız sonra.
Arkadaşlar şöyle bir şey. Çok güzel.
Sonra açalım. Sen yapbozuna bak bakalım. Neler var orada?
Tamam. Açmıyoruz. Evde açıyoruz. Burada hepsi kaybolur parçaları.
Anne aç.
Neyse şekerini açalım.
Özdemir dayanamıyor şekere.
Hadi açalım bakalım sana.
Durun açayım.
Hayır sen açma sen beceremezsin. Ben kağıdını elimde tutacağım. Bunu geçireceğiz.
<laughs> Oha, o da neydi? Bir daha, bir daha yapsana Özdemir.
Düdük, düdüklü şeker.
Olmadı.
Aa. Çok güzelmiş. Hadi kalk gidelim. Özdemir. Al bakalım yapbozunu gidelim. Ha, al yapbozunu. Hadi hoppa. Dinlendin mi? Hadi gidelim şimdi. Dondurma bulalım. Bakalım nerede?
Özdemir güle güle.
Hadi görüşürüz yap. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şaşkın.
Özdemir şeker yemekten konuşamıyor arkadaşlar. İyi günler.